Günaydın. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Atatürk'ümüze armağan ettiği için 29 Ekim Çocuk Bayramı'nı biz de bu bayramı bu akşam Fener Alayı'yla kutlayacağız. Ben de bu vesileyle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı sevgili seyirciler kutluyorum. Evet, bugün 29 Ekim 29 Ekim 2021 sevgili seyirciler. Saatle söyleyeyim sabah 9. Piyasalarda zaten bugün açılmayacak. Açılıyor tabii ki de bizim piyasalarımız kapalı. Türkiye piyasası bugün tatil olduğu için dünden itibaren tatil. Ama tabii ki normal piyasalar çalışıyor. Sadece Türkiye piyasalarında bankalardan işlem yapılamıyor şu anda ve borsadan işlem yapılamıyor sevgili seyirciler. Sevgili dostlar, ben sabahleyin piyasalar nasıl açıldı ve tatil günü nasıl başlayacak, devam edecek sizlerle ufak bir söyleşi yapacağım. Her zaman olduğu gibi. Evet sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde sizler de takip ettiğiniz gibi büyükelçiler hükümete karşı bir ters duruş yapmışlardı. Ondan sonra geri vites yaptılar. Ve dün itibariyle de enflasyon verileri açıklandı. Bu büyükelçiler daha sonra yaptıkları açıklamada sizin iç işlerinize karışmayız dediler. Hava yumuşadı. Çünkü enflasyon verileri açıklanınca piyasalar, zaten şişmiş olan piyasalar geri çekilmeye başladı. Zaten ben yorumlarımda hep söylüyorum arkadaşlar, yani beni takip edenlere. Diyorum ki her dik çıkışın dik inişi olur diye. Gerçekten de o şekilde oluyor. Yani bunu yaşadık, yine yaşıyoruz. Şu anda dün itibariyle geri çekilmeler başladı. Evet, şimdi bankada altın olanlar, döviz olanlar işlem yapamıyor. Neden? Çünkü makaslar açık. Ben bunu diyor, o yüzden mesela diyor ki bankada işte altınım, ama bankada da fiziki elinde olmadığı için o arkadaş bankaya mahkum oluyor bir şekilde. Çünkü oradaki fiyat neyse onu alıp satmak zorunda kalıyor. Ama elinde fizik olsa kuyumcuları gezersin. Hangisi uygun olursa ona satarsın. Benim tavsiyem fizik altından yana. Çünkü kağıt üzerinde altın, ha kağıt olmuş, ha faiz olmuş, ha dolar olmuş fark etmiyor. Evet dostlar, benim sizlere yegane tavsiyem, çok şişmiş piyasada yani size mama yedirmezler. O yüzden yani gel gel derler. Mesela şu anda altın has fiyatı 543-550 has civarında.
Yani bu bir anda sizi 570-600 lira seviyesine getirebilir. Sizler de altın yukarı gidiyor artık dönmeyecek diye girersiniz. İşte olduğu gibi, yani şurada şu anda yaşadığımız gibi fiyatı bir anda çekerler. Tatil günü çekerler. Yani ya da akşam 6'dan sonra piyasalar kapandıktan sonra çekerler. Siz elinizde altında kalmış olursunuz veya dövizde kalmış olursunuz sevgili seyirciler. O yüzden ben hep derim aşırı şişmiş fiyatlarda yani girmenizi tavsiye etmem. Yani düşünmenizi isterim. Bir kere değil 10 kere düşünmenizi isterim. O yüzden yani yine bu sabahki yorumda sizleri uyarmak isterim. Yani çok şişmiş fiyatlarda düşünmenizi istiyorum. Bir de benim anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Herkes kendi iradesini kullansın. Ve şu anda dediğim gibi 29 Ekim, bugün günlerden Cuma. Yani şu anda çeyrek altın 865 lira sevgili seyirciler alış, 880 lira satış olarak ekranlarda şu an yer alıyor. Cumhuriyet altını 3575 lira alış, 3630 lira satış sevgili seyirciler. Cumhuriyet altını 3575 lira alış, 3630 lira satış. Efendime söyleyeyim. Evet, 24 ayar 540 lira, 550 lira sevgili seyirciler. Bilezik. Bilezik alış 495 515 lira sevgili seyirciler. Yani bu bantta şu anda. Daha sonra dolar 9.46 lira, 6 lira sevgili seyirciler. Bakın 9, yani 3 gün önce kaç liraydı? 9.80'di. 9.80. Yani 100 dolarda 30 lira düştü sevgili seyirciler. O yüzden aynen çeyrek altının içine geçer. Çeyrek altın 9 liraya çıkmıştı. Yani bu yakından takip edenler bilirler fiyatları. O yüzden sevgili seyirciler dikkat edin. Şu anda ben şunu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan. 24 ayar 550'nin üzerinde altında kaldığı sürece. Yani bugün mesela dün akşam 550'nin altında kaldık. Bugün de 550'nin altında kalırsak önümüzdeki hafta yani pazartesi mesai başlaması itibariyle 520'ler gelebilir. 520'leri de orada duramazsa, satış baskısı hızlı şekilde devam ederse tabii ki nereden hareket etmişti? 480 lira seviyesinden 85 lira seviyesinden hareket etmişti. Yine oraya gelir. Sevgili seyirciler, dolarda da aynı. Dolarda da mesela bugün gene tatil dövizlere. Bu 9.46 9.50'nin altında kaldığı sürece, yani bugün kapanış yaparsa 9.5'un altında Ki yani kapanması 9.5'un altında kapanması bekleniyor. Şu anda grafik, ben size grafikleri gösteremiyorum şu anda ama grafikler bunu anlatıyor. Yani burada 9.20 lira önümüzdeki hafta pazartesinden itibaren 9.20'ler bekleniyor. 9.20'ler kırıldıktan sonra da tekrar nereden gelmişti dolar? 8.75'lerden gelmişti. 8.75'lere doğru bekleniyor. Ama da 8.75'i daha var. Diyeceksiniz ki yukarısı yok mu? Tabii yukarısı da herhangi bir sevgili seyirciler, küresel bir şey olmadığı sürece, risk olmadığı sürece fiyatlar aşağı yapar. Fiyatlar ne için yukarı yapıyor? Herhangi bir yani küresel iç ve dış bir etmenlerde fiyatlar, yani risk olduğu zaman etmenler fiyatlar yukarı yapıyor. Şu anda bakın elçiler işte dediler bizim sizin işinize şey yapmayız, karışmayız, geri vites yaptılar. Enflasyon öyle geldi. Dün Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı. Kasım Aralık aylarına 50'şer baz puan arttıracağız dedi. Ha, o zamanlar yani fiyatlar yine sert tepki verir mi vermez mi? Daha o bir ay var. Bir ay sonra bakacağız onlara. Ama şu anda piyasalar sakinleşmiş durumda. Yani ateş sönmüş durumda sevgili seyirciler. O yüzden ben diyorum ateşi alevlenmiş fiyatların içerisine girmeyin. Yani o alevlerin içerisinde büyük yatırımcılar küçük yatırımcıları her zaman ezip geçmişlerdir, yakmışlardır. O yüzden hep hani bir şey var ya, bir temsil misali, büyük balık küçük balığı yutar hesabı. O yüzden sevgili seyirciler siz kanmayın. Yani fiyatlar eğer bir anda çıkmışsa yukarı, yani o sürünün içerisine girmeyin. Çünkü bu piyasa yorumcuları, pardon yatırımcıları ya vatandaşı gel gel diyorlar. Vatandaş tabii bir giriyor içerisine, alıyor en tepeden altını veya dövizi. Sonra da çıkamıyor. Bekliyor da bekliyor sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, benim sizlere yegane tavsiyelerim her zaman dediğim gibi bunlar her dik çıkışım dik iniş olur. Her zaman bunu söylüyorum ve hep de böyle olmuştur. Hep daha hani haklı çıkmışımdır. Haklı çıktım demek istemiyorum ama hep de böyle olmuştur. Uzun zamandır sizlerle Telegram'da olsun, YouTube sayfada olsun, hani böyle canlı yayınlar ve banttan çekip grafikleri daha iyi inceleyerekten sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugün sadece grafikleri anlatmadan tatil günü bugün zaten Cumhuriyet Bayramımız. Bugün tüm yurtta Cumhuriyet Bayramımız kutlanıyor. Ben de yayının başında sizlere söyledim. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevgili seyirciler. Evet, benim Sizlere tavsiye ederim. Anlatacaklarım bunlar sevgili dostlar. Yani beni takip edin. Daha fazla bilgi almak için bazen grafikleri paylaşıyorum. Grafiklerde güzel ve sağlıklı bilgiler oluyor ama işin özü bu sevgili seyirciler. Hasta 24 ayarda 550'nin altında kaldığı sürece, dolarda 9,5'un altında kaldığı sürece fiyatlar aşağı doğru baskı bekleniyor ve baskı devam ediyor. Bankalarda işlem yapmayın. Canlı işlemler yapın. Çünkü şu anda bakın bankanıza girin. Tamam mı? Belki şu anda doları 9100 lira alıyor, 9700 liraya satıyor. Yani böyle bir şey yok. O yüzden elinizde fizik olsun. Eğer hani al sat yapıyorsanız bunda elinizde fizik olursa her zaman bir adım daha önde olursunuz. Benim tavsiyelerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar diyorum.